Arda, Arda, koçum çalışıyor musun lan? Çalışıyor musun?
Ha evet çalışıyorum Rüzgar, çalışıyorum, odunları kırıyorum.
Ne rüzgarı lan? Rüzgar Bey diyeceksin. Taşı şunları taşı hadi yürü, yürü. Bir daha rüzgar dediğini duymayacağım bana, yürü.
Tövbe tövbe ya Rüzgar, bak ayıp ediyorsun.
Rüzgar mı? Ulan ben sana ne dedim lan? Ne dedim ben sana, ne dedim?
Oh, ulan Rüzgar, ulan Rüzgar.
Herkes yerini ve haddini bilecek Arda. Patron benim, ben ne dersem o olacak. Çocuklar şu Arda'yı çağırın bana, Arda'yı çağırın.
Geldi Rüzgar Beyciğim, geldi.
Rüzgar Bey merhaba, ben çıkabilir miyim? Bütün işleri bitirdim.
Çıkacaksın da nereye gideceksin lan? Yok mesai yapacaksın.
Rüzgar Bey karnım çok aç, yemek yemedim, eve gitmem gerek.
Ne? Karnın mı aç? Ben aç adamı sevmem. Al şu kemikleri ye bakalım.
Oh, ulan artık sen çok oldun lan.
He? Ne oldu lan? Beni döveceksin he? Korumalar çabuk gelin. Bırak lan beni, bırak beni.
Koş koş, Rüzgar Bey bizi çağırıyor, koş.
Korumalar şunu iyicene bir dövün. Sonra da postalayın şuradan.
Oh, bu yaptıklarının bedelini ödeyeceksin lan Rüzgar, ödeyeceksin. Senden intikam alacağım oğlum, alacağım, bekle sen, bekle sen.
Yürü anca gidersin. <laughs>
Göreceksin sen Rüzgar, göreceksin. Seni bu yaptıklarına pişman edeceğim.
Arda Rüzgar'dan intikam almaya yemin etmişti. Aradan tam on sene geçmişti. Arda çok çalıştı, çok güçlendi ve mafya babası olmuştu. Kendilerine kötü davranan herkesi tek tek bitirdiler ama bir kişi kalmıştı. O da Rüzgar.
Artık bitti. Sona geldik Mafya Arda ailesi. Son düşmanımız Rüzgar ailesiyle yüzleşmeye gidiyoruz.
Merak etme babacım. Artık her şey bitecek. Her şey bitecek.
Aynen öyle. Her şey bitecek. on senenin intikamını alacağım senden Rüzgar. İntikamını alacağım. Yürüyün. Gidiyoruz.
Bakalım Mafya Arda ailesi Rüzgar ailesini yenebilecek mi? Hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Mafya babası Arda Bey geliyor, kapılar açın. Buyurun efendim, buyurun.
Çocuklar sizler evde kalacaksınız. İyice kollayın etrafı. Biz çıkıyoruz.
Emredersiniz efendim, merak etmeyin, gözünüz arkada kalmasın.
Mafya babası Arda Bey, buyurun efendim, geçin şöyle aracınıza. Şöyle kapınızı da kapatayım.
Herkes hazırlıklı olsun. Büyük bir savaş başlıyor. Efekan sen öne geç kardeşim.
Korkak Rüzgar ailesi, sonunuz geldi oğlum. Mafya Arda ailesine bulaşmayacaklardı.
Yusuf oğlum yardım et biraz bana, yardım et. Başımız çok kötü belada. Gitmemiz lazım.
Ya babacım nereye gidiyoruz kaçar gibi, ben hiçbir şey anlamadım.
Kaçmazsak öleceğiz oğlum, öleceğiz. Mafya Arda ailesi geliyor, peşimizdeler. Yürü hadi yürü, çıkmamız lazım acilen.
Rüzgar Bey uçağınız hazır efendim, buyurun.
Çabuk çabuk gitmemiz lazım oğlum, çabuk. Uçakla yurt dışına kaçacağız.
He, baskın var, baskın var.
Eyvah geldiler. Sıkı tutun oğlum, sıkı tutun, gidiyoruz, sıkı tutun.
Korkak Rüzgar kaçıyor. İndirin şu korumaları, indirin indirin.
He, çok kalabalıklar, çok kalabalıklar. Alın lan size, alın lan size. Uaa!
Babacım biz de inelim mi?
Gerek yok, korumalar halleder, bitirin.
Uaa, uaa, uaa!
Mafya Arda ailesine bulaşmayacaktınız oğlum.
Alın lan size, oh elim, elim.
Yusuf korkma oğlum, korkma, az kaldı. Uçakla bu ülkeden kaçacağız, merak etme, kaçacağız.
Korkak Rüzgar ailesi kaçtı.
Babacım bu korumalardan bir tanesi canlı.
Güzel, alın bunu, konuştururuz mekanda. Bu evi de yakın.
Emredersiniz Arda Bey efendim, emredersiniz. Hemen benzinleri döküp yakıyoruz. Bu evi yakacağız, kül edeceğiz.
İstediğin kadar kaç Rüzgar. Seni bulacağım oğlum, bulacağım. Korkak herif evini bırakıp kaçtı. Şöyle yakalım evini. Toparlanın hadi, çıkıyoruz. Şu yaralıyı da arabaya bindirin çabuk. Daha yeni başlıyoruz. Korkak Rüzgar ailesi, yeni başlıyoruz.
Babacım bizim burada ne işimiz var? Nereye geldik? Havaalanı burada değil ki.
Uçağımız yarmış oğlum, yarmış. Bu gece burada kalacağız artık, yapacak bir şey yok.
Ne? Bu harabede mi kalacağız? Otelde falan kalsaydık.
Saçmalama Yusuf, Arda ailesi bizi bulur.
Beyler gelen var. Vay vay vay, bunların burada ne işi var lan böyle?
Gel hadi gel, şurada bir yerde kıvrılıp yatarız ha. Ne oluyor lan?
Beyler misafirlerimiz var, hoş geldiniz bakalım. Şu elinizdekilere biz alalım, yük olmasın size.
Aa, bırakın lan bizi, bırakın. Sizi çok kötü yaparız. Çok zenginiz biz, çok zenginiz, bırakın lan bizi he.
Aa, babacım. Aa.
Yürüyün lan, yürüyün çabuk çabuk yürüyün, kaç yürüyün, aldınız paraları, yürüyün.
Oğlum iyi misin oğlum, iyi misin?
<laughs> Değilim babacım, değilim. Aa, elim acıyor.
<laughs> Enayi parası, şu paralara bak oğlum, koşun lan koşun.
Konuş lan konuş. Korkak Rüzgar ailesi nereye gidiyor, konuş.
Konuşmuyor musun? Konuşana kadar dövün çocuklar.
Kime diyoruz oğlum? Kime diyoruz? Konuşsana. Nereye kaçtı korkak Rüzgar ailesi?
Bilmiyorum efendim, bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum efendim, bilmiyorum. Oh, vurmayın, vurmayın. Mafya Arda ailesinin hiç acıması yok.
Buradan konuşmadan çıkabileceğini mi zannediyorsun oğlum sen?
Abi yapmayın abi, beni öldürürler abi, yapmayın lütfen, yapmayın.
Ulan onlar seni öldürür de biz sana ne yaparız lan Efekan? Çekil kardeşim çekil. Al lan sana. Al sana.
Çabuk söyle bakalım nereye gitti onlar, çabuk söyle diyorum sana.
Çocuklar konuşmuyor mu? Bitirin işini, bitirin işini.
Oh, tamam tamam söyleyeceğim. Her şeyi söyleyeceğim, her şeyi söyleyeceğim. Kaçıyorlar, ülkeden kaçıyorlar. Yarın uçakları var.
Ben bunlara boşuna korkak rüzgar ailesi demiyorum ki.
Lütfen beni bırakın, lütfen.
Ha be koçum, böyle olacak işte. Efekan duydun mu, konuştu. Allah sana, al sana. Demek sen rüzgara çalıştın ha bunca zaman. O zaman senin işini bitirme vakti geldi. Çekil oğlum, çekil.
Oh, bilseydim o korkaklara çalışır mıydım?
Çocuklar yürüyün, hazırlıkları yapın. Gidiyoruz, korkak rüzgar ailesini yakalayacağız.
Yusuf koş oğlum koş. Şu bankadan biraz para çekelim koş. Merak etme. Taksi parası çekelim. Sonra taksiyle bu ülkeden kaçacağız merak etme. Havaalanına gideceğiz. Uçağımız var.
Babacığım peki ya kaçamazsak? Bir de bütün paramız gitti.
Sen merak etme oğlum. Bugünler için para saklamıştım gel. Çabuk çabuk hızlı ol hızlı ol. Taksi taksi dur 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 hop dur dur. Atla oğlum atla çabuk çabuk atla. Sür çabuk sür sür. Şehrin arkasındaki ormanlığa git bas oğlum bas hadi lan bas.
Babacığım bizim bu ormanda ne işimiz var, ne yapıyoruz burada?
Yusuf bir sus oğlum bir sus. Gizli zulamız burada şu paraları şuradan almamız lazım hemen yardım et gel.
Bana ne ya, üstüm başım pislenir, bana ne?
Ulan sanki şimdi çok temiz Allah Allah şuna bak. Neyse işte sandık burada. Bunun içine saklamıştım her şeyi gel buraya gel gel. İşte burada temiz kıyafetler de var.
Geliyorum babacığım geliyorum, değiştirelim şu üstümüzü, leş gibi kokuyoruz ya.
Tamam şu paraları da alalım. Yürü gidiyoruz hadi gidiyoruz havaalanına yetişmemiz lazım. Vaktimiz çok az çok az. O mafya Arda ailesinden sonsuza dek kurtulacağız. Yürü hadi yürü gidelim hadi.
İşte geldik. Bakalım Rüzgar Efendi nerede? Çabuk çabuk her yere dağılın.
İşte uçağımız hazır.
Vay be, kurtulduk babacığım, kurtulduk.
Çocuklar siz arkaya gidin, siz öne gidin. Etrafı kapatın, o rüzgarı bulacaksınız. O rüzgar hiçbir yere kaçamayacak, hiçbir yere.
<laughs> Babacığım geldiler, babacığım geldiler geldiler.
Yusuf koş oğlum koş oğlum koş koş çabuk çabuk hızlı ol.
Siz geri kalan benimle gelsin. Efekan Ali gelin oğlum. Çekil bakalım.
Hop silah falan hayırdır?
Çekil şuradan koçum, zamanım yok.
Benim de yok.
Bak güvenlik, sana zarar vermek istemiyoruz. Çekil kenara.
Allah Allah denesenize bir.
Ulan senin ben şimdi, ben sana çekil demiyor muyum lan? Girin içeri girin çabuk, o rüzgarı bulun bana.
<laughs> Oh, burnum burnum sizi şikayet edeceğim edeceğim. Oh, oh, ne oluyor lan ne oluyor? Oh.
Eyvah içeriye giriyorlar içeriye giriyorlar. Yusuf saklanmamız lazım çabuk çabuk uçak ileride. Uçağa doğru koşacağız bir güçlenince tamam mı? Gel şuraya gel gel yanıma gel.
Ha? Uçak kalktı mı? Uçak kalktı mı? Nerede lan bu rüzgar? Nerede bu rüzgar? Nerede?
Hı? Babacım arkadalar kaçıyorlar kaçıyorlar.
Geç çabuk geç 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 geç. He?
Eyvah, gördüler bizi, gördüler.
Korkak herif, nereye kaçıyorsun?
Kaçacak yerin kalmadı Rüzgar. Babacım yakalandık. Şimdi ne yapacağız babacım?
Seni yakalamak için on sene bekledim, on sene bekledim. Gel buraya gel.
Bekle bekle, sakince bekle. Şimdi şunu yapıyoruz oğlum.
Yakalayın şunları, yakalayın. Ali arkadan git oğlum, arkadan git. Yakalayın şunları, koşun koşun.
Bir, iki, üç, koş oğlum koş. Uçak burada, koş koş hadi.
Kaçıyorlar kaçıyorlar, çabuk çabuk, hadi hadi kaçıyorlar.
Kaçmana asla izin vermeyeceğim, asla. Babama yaptıklarının bedelini ödeyeceksin, ödeyeceksin.
Koş oğlum koş koş, arkana bakma, koş, geliyorlar geliyorlar, çabuk uçak hazır, koş hadi koş.
Hayır babacım babacım uçağa biniyorlar uçağa biniyorlar, ne yapacağız?
<laughs> Çok geç be Arda, hadi görüşürüz, biz kaçtık.
Hayır hayır, kaçma lan, kaçma korkak kaçma, seni elimden kaçıramam, gel lan buraya, gel buraya.
Üzgünüm Ardacığım, başka zaman, bay bay, biz kaçtık.
Hadi babacım hadi atla atla.
Hı, gelin lan buraya, gelin, durun lan durun. Bir adım daha atarsanız işiniz biter, durun.
He? Sen nereden çıktın?
Babacım yakalandık.
Bir adım daha atarsanız işinizi bitiririm.
Yusuf sen kaç oğlum, bin uçağa bin.
Hayır babacım hayır.
Artık her şey bitti, her şey bitti. Yolun sonuna geldin Rüzgar, yolun sonuna geldin. Gel bakalım buraya, gel gel, çekin silahları. Yanlış bir hareket yapma, seni kurşun yağmuruna tutarım.
Ali abi iyi iş çıkarttın.
Ne güzel kaçıyorduk ya, sen nereden çıktın Ali?
Babama yaptıklarınızdan sonra kaçabileceğinizi sandınız siz.
Babacım ölmek istemiyorum.
Bu intikam için tam on sene bekledim, on sene bekledim Rüzgar.
Arda, Arda yapma lütfen, yapma Arda. Çok özür dilerim, çok özür dilerim.
Şuna bak şuna nasıl da korkuyor.
Korkak Rüzgar ailesi işte, ne bekliyorsun?
Babacım bunlara ne ceza keseceğiz?
Arda lütfen bizi bırakın Arda, bizi bırakın gidelim lütfen Arda, lütfen Arda.
Yok öyle Rüzgar, yok öyle kaçmak. Arkadaşlar size bu korkak Rüzgar'a ne ceza verelim, yorumlarda yazın.
Aynen öyle arkadaşlar, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Mafya fakir ailesi için çok güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Biz de hepinize kalp atacağız.
Arda yapma, eskiden biz seninle çok iyi arkadaştık.
Öyleydik tabii, öyleydik ama sen her şeyi bozdun.
Neyse arkadaşlar o zaman şimdilik videonun sonuna geldik. Kartlara tıklayarak diğer videolarımıza gidebilirsiniz. Bu arada bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.